Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün enteresan bir video atacağım YouTube'a. Bu ikinci videom olacak. Böyle bir video atmak istemezdim ikinci video olarak ama hayat sizi bunlarla karşılaştırıyor olabilir. Şimdi biz Ben Subzero'larla karşılaştık. Ve Ben Subzero arkamdan kötü kötü kelimeler, küfür tarzı, artı on sekiz, hiç hoş olmayan kelimeler kullanmış. İşte primcinin biridir, ghost bunlar falan filan tarzı. Yani aklınıza gelebilecek işte beyinsiz, vatan haini, işte bunların anasına ya babasına yazık, işte iki dakikalık zevkin mahsulleri bunlar gibi bir ton söz kullanmış canlı yayında iki bin kişinin içinde. Kendisine dava açacaktım. Açmaktan vazgeçtim açıkçası. Bugün yazdım kendisine, tekrar bir mail attım. Dedim böyle böyle hani müsaitsen bir konuşalım Discord'da. Kendisi cevap yazmadı. Ben de o yüzden bu videoyu hazırlama gereği duydum. Şimdi arkadaşlar oyunda üç takım var benim tanıdığım. Bir biz, Rest ekibi. Sub-Zero mu Sub-Zero mu ne onlar. T G F'ler var bir de. Şimdi bizim çocuklar
Buraya da baktım da yok.
bu köprüyü tutuyor yaklaşık on dakika falan.
Yok.
Şimdi bu
Misiniz?
Galiba ya bunlar.
iki numaralı Armut kardeşimiz şuraya gidiyor tuzak atmaya. Tuzak atmaya gittiği zaman diyor ki köprünün başında diyor çatışıyorlar diyor. Haberiniz olsun diyor. Tamam diyorum kanka o zaman diyorum bu köprüden gelen olacaklar. Bekliyoruz biz burada. on dakika, on iki dakika kimse yok. Tam boost içiyorum.
Anlamadım ki abi.
Şu kısmı da göstereyim.
Ama bitirdim. İkinci oldum.
Beklerken
Yok.
ben bir yandan da ben WhatsApp'tan mesajlaşıyorum yan uygulamada.
İkinci oldum. Siz mi vurdunuz lan sana? Bizim bütün takım
Bu kadar. Şurayı onları
O arada da bu dört numara kardeşi tanımıyoruz.
Ben
O da aşağı iniyor, arabayı çalıştırıyor. Gideceğiz yani artık gelen olmadı diye. Tık Sub-Zero'lar geliyor.
kanka patlıyor. Patlamadı. Patlar şey geldi.
Yallah Sub-Zero.
Aldın mı lan?
Tamam.
WhatsApp seslerini de duyarsın zaten arkadan gelen mesajları.
Helal.
Gevşek. Durun lan şuna gideyim de bir hareket çekeyim.
Ha benim burada dediğim sadece yallah lobi demişim.
Aman ölürüz lan bu işler.
Ha
Erdoğan bir hareket çek de
Loot lazım abi.
bunun adına da özür dilerim kendisinden ve ekibinden.
Abi loot lazım. Şurayı onları sisliyorum ben.
Hiç sıkıntı değil. Ben özür dilemeden çekinecek bir insan değilim.
O kalsın Ersin. Dikkat et.
Bunların yancıları gel. Her neyse buradan geçiyoruz şu kısma. Bunun chatinden iki üç kişi geliyor ve diyor ki bana. Tamam ama yok skarlı.
D P'li mi?
Yaptığın ayıp kolu. Tamam ama yok skarlı.
D P'li mi?
Şöyle biraz daha.
Heh.
İbo nerede?
Ya.
İbo ne yapıyor orada?
Chat'e bakıyorum o ara.
Bak ağaç var ya, ağacın orada. O Nazif'e dikkat et. Nazif diye biri var.
İkisi baygın.
Nazif diye biri var orada.
Aytekin Işık diye bir arkadaşımız. Zaten tipim falan değişiyor burada.
Üç baygın.
Ne olduğumu anlamıyor.
Aytekin Işık. Ne diyor la bu? Selamun aleyküm, ben seni ara sıra izliyordum.
Bitti bunlar.
Ama yaptığın ayıp, kolun yok. Adamın gösteriyor, sen böyle bir arası olduğun yerde sayma devam etsen kolsuz seni alan dışında bekliyorsun, tam bir işsizsin asker. Ne anlatıyorsun sen kardeşim ya?
Oğlum chat okumak.
Ne anlatıyor la bu?
Oğlum chat okumak.
Her neyse bu arkadaşımız diyor böyle böyle. Ben de diyorum ki Sub-Zero'nun yayın tekrarını izlerim. Chat'te de soruyorum nerede açıyorum diyorum. Nimo'da mı açıyor diyorum tekrarı. Ayın ikisinde olan videoyu izlerseniz zaten anlarsınız tamamını videonun. Kısa kısa geçiyorum özet. Diyorum nerede açıyor diyorum. Nimo'da mı açıyor diyorum. Yok diyorlar, Nono Live'da açıyor. Tamam diyorum, ben Nono Live'da bizim yayın bittikten sonra yayın geçmişini izlerim Sub-Zero'nun. Ondan sonra ona göre konuşuruz. Sub-Zero Ghost dediyse eğer bizim hakkımızda, biz de yayındaydık. Bu videoyu kimsenin Ersinleri de vurmuşuzdur. Game bedelleri de vurmuşuzdur. Yani her ekip birbirine vurabilir arkadaşlar. Ya kimin cover'ı daha iyiyse, kimin alana hani düzgün bir oyun şeklini çizdiyse o onu vurabilir. Bu gayet normal bir şey. Ersinler de bizi vurmuştur, biz de onları vurmuşuzdur. Game bedeller de bizi vurmuştur, biz de onları vurmuşuzdur. Sub-Zero'lar da bizi vurmuştur, biz de onları vurmuşuzdur. Ondan sonra işte diyor ki işte win için win hedefleri yok, bir şey yok diyor.
Go. Bak.
Biz Allah'a şükür burada winimizi de alıyoruz. Bu da winimiz o maçtaki.
Bu da böyle bir win chat.
Salak.
Şimdi gelelim Sub-Zero kardeşimizin dediğine. Hemen başlatıyorum. Şimdi arkadaşlarımız burada çatışmışlar. Köprüden geçecekler. Alan gelmiş. Biz de gidiyorduk zaten. O kısmı anlattım size.
Abi köprünün karşısında araba mı vardı, ben mi yanlış gördüm?
Ben de gördüm de.
Bu güzel arkadaşımız köprünün karşısındaki, köprünün altındaki arabayı nereden görüyor oradan
Aşağıda.
Alan zaten bu saatten sonra beklemez bu alanı ya.
çok merak ediyor. Çok merak ediyorum.
Vallahi kasıyor ya.
Bekliyor çok kastı.
Sol taraf mı var acaba? Aa var var.
Ghost.
Kasıyor yani belli
Bunlar ghost.
Ya.
abi.
Adamız çıktı, ghost olduk hemen.
Adamlar ghost oğlum ghost. Ne yapayım? Ghost. Ya normal bir oyuncu olsa artık kimse gelmiyor der geçer. Ama yayını izledikleri için biliyorlar o tarafta takım olduğunu. Adam da bekliyor. Bekleyin beyler gelecek bunlar diyor. Duruyorlar.
Sattı ya. Sanki biri gelecek oraya.
Ya normal normal nor, aynen normal bir oyuncu olsa beklemez de onlar yayını izleyip bizi bildikleri için bekliyorlar, bekliyorlar.
Alan çok kötü vuruyor zaten.
<clears throat>
Bak bunlar ghost değil diyor biri. Biri de önceki yerde diyordu ki.
Abi o zaman adamlar on dakikadır bekliyor harbiden.
Bak ne diyor? Bunlar diyor on dakikadır bekliyordu orada diyor. Biz köprünün sabahtan beri oradayız. Köprünün açılışını biz yaptık. Kurdeleyi ben kestim kardeşim. Sen nereden biliyorsun benim on dakikadır orada beklediğimi?
Bekliyordur abi.
Ya
Abi şansı yok. Oynayamazsın. Alan gelmiş. E geçmek zorunda, yapacak bir şeyimiz yoktu ki.
adamlar oyun bilmiyorlar abi, ne yapayım yani, ne anlatayım.
Ben oyun bilmiyorsam sen ne arıyorsun o zaman dakikada orada?
Beni öldürüp sizi öldürüp oyundan bir türlü zevk almaya çalışıyorlar. Diğer türlü
Valla ben hiçbir şey kasmıyorum. İstediği kadar gelsin öldürsün.
ya kasmakla kasmamakla ne alakası var?
Ya amacı olmaz ki öldürmekte. Bana ne?
Hayır, ben senin ben senin amacın var mı yok mu demiyorum.
Ben vur, vurdurduğuma göre.
Adamın amacı yok diyorum.
Ta amaç şimdi amaçsız.
İşte adam adam amaçsız yani, anladın mı? Adamın amacı win almak, puan almak, rank kasmak, adam öldürmek değil. Yayıncı öldürmek.
Win aldık.
Hani yapabileceği başka bir şey yok adamın, anladın mı? Ben senin ne yapmaya çalıştığını sormadım.
Videonun ortasında aldığımız win'i gösterirsiniz arkadaşa.
Adam aşırı salak bir birey olduğu için o bu bu tarz hareketlerde bulunuyor. Hani biliyor karşıda Ben Subzero var. Soldan M dördü çıkıyor. E, buz M dörtler çıkıyor. Onlar çıkıyor. Ben takım oyunda diyor.
Arkadaşın elinde avuk vardı.
Nerede yayın yaptığımızı biliyorlar.
Yeni almıştı M dördü.
Yayını açıyorlar. Yayında delay yok, bir şey yok. Köprüyü bekliyorlar. Ya diyorlar bunlar buradan geçecek beyler, biz burada bekleyelim. Geçince de öldürüyorlar işte. Sonra video alıp sağa sola atıyorlar. Biz bunları emeğimizle vurduk.
Sen böyle konuşmasaydın böyle bir video da olmayacaktı.
Buraya
Subzero Bey, Subzero Bey.
Garip geliyor bana.
Ben de aynı duygular içindeyim. İlerletelim biraz.
Bak sana yemin ediyorum. Üçüncü sezondan beri oynuyorum. Daha böyle bir, bir kere bir yayıncıyı ghostlayayım da prim alayım. Onun üzerinden rant kasayım falan demedim ya bak. Yemin ediyorum. Daha bir kere öyle bir şey yapmadım.
Valla biz de demedik.
Demek ki karakterde bitiyor olay.
Aynen. Karakterde bitiyor. Konuşmalardan belli. Devam edelim. Hakaret time.
Ya arkadaşlar bu tarz insanlar, bu tarz insanlar iki dakikalık eee, şeyin mahsulleri. iki dakikalık zevkin mahsulleri. Ama işte o iki dakikalık zevki alacaklar diye biz uğraşıyoruz. Devlet uğraşıyor, millet uğraşıyor.
Devletle milletle ne alakası var bu olayın?
Sadece oyunda değil, sadece yayında değil. Sokağa çıkın. iki dakikalık zevk mahsullerini görebilirsiniz. Hayatın her yerinde varlar. Oyunda, sokakta, iş yerinde. Yani her yerdeler. Ama bunlar anne babaların suçu. Tamamen anne babaların suçu.
Anamın babamın ne suçu var? Anamın babamı ne karıştırıyor?
İki birey zevk alacak diye biz burada şeyden mah- şey mahrum kalıyoruz.
Chat'ine de bakar mısın? Peçete eksikliği. Adamsın, konuş konuş. Küfür etmeden nasıl küfür edilir ders. Bilmem kaç oynat bakalım. Otobüs çocukları. İsraf mahsulleri. Korunmuyorlar. Abi ghostçuları banla diyene bakıyorlar. Röntgen varsayılır. <laughs> Kara Murat.
Mesela böyle e, ghostlayıp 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 ben böyle yayıncıyı ghostlayıp öldürüp ya öyle bir kişiyle görüşmek isterdim, konuşmak isterdim.
Yalan. Dedim ki selamun aleyküm. Ben dedim sizi böyle böyle vuran kişiyim. Demişsiniz ki dedim böyle böyle ghost yayın geçmişimi izlersiniz dedim. Görürsünüz dedim ghost olmadığımızı. Çat, engellendiniz. Engellendik. Şu kısmı da izleteyim arkadaşlar. Arkadaşlarımız Nova'ya iniş yapsın bir. Burada da arkadaşlar arkadaşımız izleyicisine sallıyor. İzleyicisi çok düzgün bir şey söylüyor.
Bir tanesi bir, bir, bir tanesi de demiş ki vatanla oyunun ne alakası var?
Tekliği ben vurdum. Tekliği bitirdi bu adam.
İşte ben sana laf anlatmaya çalışıyorum.
Doğru söylemiş adam. Vatanla milletle bu oyunun ne alakası var?
Mantık yani.
İşte yani o o mantığı onun beyin loblarının kurması lazım. Ha, vatan millet diyor, oradan onu bağdaştırıyor. Onu öyle metafor yapıyor. Hmm, adam mantıklı konuşuyor demesi lazımken vatanla oyunun ne alakası var? Ben bu adama laf anlatmaya çalışıyorum işte. Ne yapayım?
Adam üstte zıplıyor şurada.
Bu cümlesinden sonra bana deseler ki atomu Alihan parçaladı, cidden inanırım. Derim yapmıştır. Vallahi yapmıştır. Diğer videoya geçelim.
Sorun
Burada bize yağdırmaya devam ediyor.
adamda iki tane barrel varmış lan.
Devam ediyor. Oynat Uğur'cum.
Ülkedeki tek sorun bu. Gördüğümüz kötülüklerden, yanlışlardan bahsetmiyoruz. Üstüne düş, üstüne düşmüyoruz, konuşmuyoruz.
Sağdaki aracı alabiliriz. Emirhan.
Efendim?
Sağdaki aracı alalım.
Tamam.
Yanlış bir şey gördüğün zaman söyleyeceksin. Ghost diyorlar, yanlış bir şey. Ben de söyledim gerekeni.
O ghostlayabilir de.
Sen niye böyle konuşuyorsun?
Bu şey ama fırsat kollamak bayağı Alandan geliyoruz.
Ya tamam, gerekeni söyledim işte. Belki söylediklerimden bir çıkarım yapar. Belki utanır da bir daha ghostlamaz. Ulan ben bu adamı ghostladım öldürdüm de baksana adam hakkımda kötü şeyler söylüyor falan der. Belki kafasına bir fosfor gider. Ne bileyim bir şey olur.
Atomu parçalamaya başladı.
Bir alev çıkar, bir şey olur yani, anladın mı? Belki başkalarını ghostlamaz.
Atomu parçalamaya başladı.
Şey yapacaksın ya da bir ara <clears throat> tutuyordun ya hile.
Ya sus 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 nereye kadar abi ya?
Yazacaksın Ghost'u var diye.
Herkes aynı şeyi söylüyor. Geç sal geç. Ya neyini salayım? Salan yayıncılar varsa salsın, umurumda değil.
Abi büyük yayıncı vurmayın.
Ama sonra ağlamasınlar. Ghostlanıyoruz, hile var falan diyor.
Büyük yayıncı vurursan ya hilesindir ya ghostsundur, haberiniz olsun.
Gereken cevap versin hepsi. Bu araba araba çıktı, araba çıktı, solda araba çıktı.
Kasıyor abi. Tepeye bak.
Kafa atabiliriz istiyorsan.
Burada bir durayım abi, tepeye bak.
Tamam.
Dördü diyor.
O arada ben yazıyorum.
Üçü bugün.
Selamun aleyküm. Öncele, öncelikle ben Restox. Oyunumuza, oyununuza saygımız var.
Niye herkes bu gece gelecek?
Eyvallah ama yayında artık ghost'u aramadı ne dedim bilmiyorum ama chatinden iki üç kişi geldi, saçma sapan konuşmaya başladı. Eğer sen de ghost falan diyorsan yayın geçmişimi izler bakarsın demişim.
Ya bir şey gene ya. Ya önceden bir haber verdi de
Kötü bir şey dememişim.
Ha. Selamünaleyküm. Öncelikle ben Restoxi. Oyununuza saygımız var eyvallah ama yayında artık ghostluyor dedim. Ne dedim bilmiyorum ama chatinden iki üç kişi geldi, saçma sapan konuşmaya başladı. Eğer sen de ghost falan diyorsan yayın geçmişini izler bakarım. Bakarsın zaten siz. Kanka. Allah aşkına gidin başkasıyla muhatap olun. Vallahi bak.
ben genelleme olarak söylüyorum.
Hepsinin ben.
<laughs> Kim değil. Ben geçiyor.
Vallahi hepsinin ben.
Etseydin küfürü kardeşim, utanmasaydın. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu videoyu da izleyenler paylaşırsa bir yerlerde gerçekten sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.